Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Evet, Minecraft Skywars'ımızın ikinci bölümüyle beraberiz. Şu kulaklığı şöyle, evet. Bugün sizlerle Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Normal moda girelim. Ben şu alttaki chestlere gideceğim. Orada iki tane var zaten. Bu adam hiçbir şey alır, hiçbir şey alamaz. Ona değil. Ona değil. Abi adaya gitmelere başladılar. Ada keyfi. Aynen sen ok at. Oo, Allah bismillah. Bunlar mı? Ha, bir point. Al. Alırsın artık. Bakıyor musun yanlara? Atlama, atlayacağım zannettim. Ama pickaxe'imi vermişim adama. Tebrik ederim. Kırık dökük adaya gittik. Heh, can da gitti. Süper. Kır orayı, kır orayı Sonic. Sonic kır orayı. Ben küçüklüğümde Sonic izliyordum. Çok küçüktüm o zaman. Artık izlemiyorum canım. Shift basma key. Hadi be. Neyse bir kere daha girelim. Zaten kavga varmış. <coughs> Abi iyi sayısı çektim. Şansıma normal geldi. Ben ne yapayım ya? Gir şu iyi sayını. Evet. Steve. Steve takım. Steve Team. Bu ne, bu map'ten nefret edi- ediyor muyum? Etmiyor muyum? Süper. Süper. Keşke bu chest'e koşsaydım bebeğim. At ona, at ona, at. Bay bay. Selam söyle. Bebe. Senin kadar at.
Patlayıcı hız iksiri. İstediğin kadar at. Oha. Bu bildiğin vuruyor. Bakıyor mu? Geliyor mu? Bak bakayım. Geliyor mu? Hadi yavrum. Ha, tuttu da. Ana! Adam bildiğin ok prosu. Diyor ki abi sen öleceksin, boşuna uğraşma. Aynısını da dedi. Var ya. Dediğim gibi arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Ne yapalım? Takımsız N S modu oynayacağım. Çünkü adam neredeyse her şeyi almıştı. Ee, bir kulaklık çıktı. Aynı ben. Al şunları. Süper. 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 Zehir iksirlerimiz var. Vay be. Biz zehir iksirli adamız. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Sana yol yapmak istiyorum. Ama yapamıyorum. Çünkü yol yapmaktan korkuyorum. Yumurtayla düşürürsün. Ne bileyim. Yumurta. A a a a yumurta. Ya alta gitti. Ya alta girdi. Geleyim yanına. Ha, kırarsın anca değil mi? Öldür. Oha! Oha, hack'e bak. Yok, hack değil bu. Bu hack değil. Bu hack değil. Bu hack değil. Bu hack değil. Hack zannettim lan. Büyülü kılıcı gelmiştir inşallah, gelmiş. İyi, no problem. No problem. Adamı da güzel kestik var ya. Biraz heyecana kapılıyorum bazen. Böyle korkudan hızlıca kazanacağım bazen. Korkudan hızlıca kazanıyorum bazen. Hayatımda hiç Sky Wars kazandım ben. Kazandım ama bilgisayarda kazanmadım.
Ortadayız. Şurada adam var. Keseceğim seni. Dur dur dur. Shift bas, shift bas. Kalbim dolsun. Kapışıyorlar. Canlar gitmişken ben de dalıyorum. Bye bye. Bye bye. Ve G G. G G. G G. Evet. Huh. Bir dakika. Ha, you win diyor. Ha, kazandık abi. Kazandık. Ay ay. Bu eli kazandık. Ben bir şey merak ettim. Burada birinci kazanan diyor. Pixel Steve diyor. Ha, fazla ne? Ama bana you win dedi. Galiba ben sona kaldığım için ama en fazla öldüren de olmuş. Ben yani en fazla öldüreni öldürdüm. Ama az öldürdüğüm için iki. Ama genelde birim yani. Sonra ben kaldım. Yani anladığım kadarıyla öyle. Yani hayatımda şu an ilk defa bilgisayarda Sky Wars kazandım. Mutlu muyum? Olmam mı? Mutluyum ya. Bilgisayar için de video çekme programını hallettik. Artık önümüzde engel yok gibi. Şimdi şöyle bir sağlık iksiri içeceğim. İçeceğim. Evet, içeceğim. Fazla burada kalmayalım. Tamam, gidelim. Oldu. Bak burada biri var. Oha! Hack'e bak! Hack'e bak! Hack'e bak! Hack'e bak! Bakacağım sana, sen hack misin? Hack misin sen? Sen hack misin? Aa, hack değilmiş. Abi sen nereden buldun o kadar zırhı ya? Biz bile daha adam akıllı toplayamadık. İyi, hack değilmiş en azından. Her geleni de hack diyemiyorum. Demeyeceğim. Hakları. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.